Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Dostlarım. Allah'ın selamı üstünüze olsun. Şimdi iki gün üstte böyle hararetli hararetli konuşmalar yaptık. Bazen böyle Trabzonspor konusu olunca o hızla beraber dalıyorum. Belki futbolun dışında bir şeyler söylemiş gibi geliyor size ama dediklerimin hepsi futbolun içerisinde. Zaten hayat futbol, futbol hayat. Kimin hangi iş kolu olursa olsun o iş koluyla hayat aynıdır. Birbirlerini tetiklerler. O yüzden bazı şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sizlere üstü kapalı mesajlar veriyorum, direkt mesajlar veriyorum. Bugün de Trabzonspor'la ilgili Cuma günü bir maçımız var. Olanları bitenleri bir konuşalım, bir muhabbet edelim istedim. Allah'ın izniyle bir video yapayım size tekrar arkadaşlar. Şimdi gün geçmiyor ki bir transfer haberi ortaya dökülmesin. Zaten siz bunların hepsini biliyorsunuz. Size zaten söylüyorlar günlerce evvela. Ben de böyle olursa olduktan sonra bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Cornelius muhtemelen bugün gidiyor Kopenhag'da, yani Danimarka'da transferin son günü herhalde anlaşıyorlar veya anlaştılar. Kapı haber düşer. Bir kere şunu düzeltelim arkadaşlar. Bak biz insanoğlu arkadaşlar, dostlar, hep böyle senaryo üstüne gitmeyelim. Hep insanları kötü görmeyelim. Şimdi bazı şeyler duyuyorum. Yorumlarınızda da bazen yazıyorsunuz ki size hayret ediyorum. Yazmayın ya. Beni takip eden arkadaşlar yani durumumuzu anlamışsınızdır. Biz bir aileyiz. Bizim ailemiz de Trabzonspor'unu iyi olsun diye konuşmalar yapan, sinerji veren, kötü şeyleri birbirine geçirmeye çalışan bir aile değil. Şimdi bizde de böyle yorumlar olunca da üzülüyorum. Ve çok yanlış. Ama yanlışlığını nasıl ispat edebiliriz onu da bilmiyorum yani. Bunu siz inanacaksınız. Siz ortaya dökülenlere bakacaksınız. Veya bizim konuştuklarımızı dinleyeceksiniz. Arkadaşlar.
Cornelius kardeş Kopenhag maçlarında mahsus oynamamış ki. İşte bak Kopenhag'a gitti. Ya çok ayıp ya. Böyle olmaz. Böyle düşünülmez. Böyle düşünenin kendine hayrı yoktur. Bakın bu çocuk geldi. Bu Cornelius denen arkadaşımız Trabzon'a geldi. Oynadığı maçlarda 16'ya yakın gol attı. Asist yaptı. Takımın şampiyon 38 sene sonra takımın şampiyonuna katkıda bulundu ve gitti. Şöyle düşünün ya. Bıldırcın yağmuru. Bıldırcını her zaman bulamazsınız. Bıldırcının bir mevsimi vardır. O mevsim de çok kısa bir mevsimdir. Böyle yağar geçer. Yani akşam namazı gibi. Namaz çok kısa gider. Başlar ve biter. Ve arası şeydir. Yatsıyla arası çok azdır. O da bıldırcın yağmuru da böyle vurur gider. Topladın topladın toplayamadın mı bıldırcın bulamazsın. Ya Cornelius da bir bıldırcın yağmuru gibi geldi, vurdu, geçti. Tarihe geçti. Tarihimize geçti. Kendi tarihine geçtik. Buradaki sevinçleri gördü. Niye yapsın abi? Bunlar kültürlü adamlar. Bunlar kültürlü. Memleketlerine bakın. Yetişme tarzlarına bakın. Arkadaşlar yapmazlar ve bunlar nereden geldiler abi ya? İtalya'dan geldiler ya. Yani bunlar İtalya'da şurada burada top oynamış. Kariyerli adamlar. Bunların paraya ihtiyaçları yok arkadaşlar ya. Böyle olmaz. Böyle değil. Çok yanlış. Teşekkür edeceğiz onu. Alnından öpeceğiz. Geldiği günden beri hiçbir sorun yapmadı. Arkadaşlarından gayet iyi oldu. Neredeyse hoptek oynayacak hale geçti. Horon oynayacak hale geldi. Bunlar ileride bize lazım olacak şeyler. İleride Danimarka'dan futbolcu alacak olduğun zaman 10 sene sonra, 15 sene sonra biz yok var mıyız yok muyuz belli değil. Bunca sene sonra ona soracaklar. Cornelius'a soracaklar. Belki Cornelius'un çocuğunu alacağız. Charlotte da biliyorsunuz Bursa'da oynayan bir futbolcunun oğlu. Bunlar gelirler. Buranın nasıl olduğunu bilirler. Onlar arkadaşlarına öğretirler. Yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür edip arkadaşı göndereceğiz. Şimdi bu sirkülasyonda şeyler var. Umut Bozok geliyormuş. Şimdi ben olaya şöyle bakıyorum. Charlotte'u çok istiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyorum ki Charlotte evet fena, yani fena bir futbolcu desek de ayıp olur. Bize çok faydası oldu. 32 tane gol attı. Siz geldiği zaman siz ondan 32'yi bekleyeceksiniz. O 32 atamayacak. Ve attığı 20 tane de sizin işinize gelmeyecek. Şimdi bir baş çıtayı çok yüksek olunca o çıtayı geçersin diye bekleyecekler. Umut Bozok geçen sene bu kadar gol attı. Öyle gol attı diye böyle o gelecek sene de bu kadar gol atacak diye bir şey yok. Atabilir de atamazlar. Ama o beklenti içerisine geçmemek lazım. Umut Bozok böyle çok havaya topu kaldığında vurdun falan diye böyle kısa mesafe deparları santraforda araya girecek. Dönenlere vuracak, alıp götürecek deplasman futbolcusu hüviyetinde.
Forvetimizde zaten öyle süratli bir adam yoktu. Şimdi bir de Emirhan Aslan almışlar stoper. 19 yaşında. Baktığın zaman bu transferleri beğeniyorum. Emirhan Aslan 19 yaşında. Vay iyi. Gedikli'yi de aldık Bayer Leverkusen'den. Tam aklımda kalmıyor konuşmadığım. Ta kardeş mi bilmem ne, Altınordu'dan sağ stoper aldık. Oynatmıyoruz abi. Oynatmıyorsunuz. Naci'yi aldık. Bakayım oynatacak mısınız? Ya olmaz. Trabzonspor şu anda bir kabuk değiştiriyor. Forvet'te. Kabuğu zaten savunmada değiştirdi. Oturtturdu. Kaleyi de çift oturtturdu şimdi. Verdiği görüntüyle Taha'yı. Şimdi Forvet'te böyle ileri dönük adam alıyorsun ama oynatamayacaksan bir kıymeti yok. Yarışçısın. Pilot takımın yok. Muhtemelen bu rezerv ligini falan kaldırabilirler. Çünkü kimse gidip rezerv liginde oynamaz. Ha U19, ha 21 takımı, ha da rezerv ligi. Düşünce doğru olabilir ama ineklerin otladığı, seyircinin gelmediği, hiçbir tribünün olmadığı maçlarda 2 milyon euro alan futbolcu gidip ben kendimi sakatlıktan çıktım, şuraya hazırlanayım, formsuz oynamaz arkadaşlar. O havanın dışına çıkmaz. Bunlar yanlış şeylerdi. Düzeltilir. Kulüpler istediler, zorladılar federasyonu. Federasyon da kulüplerin dediğini yaptı. Ama kulüpler artık bu işin altından kalkamayacak. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi gençleri almamız güzel. Oynatamadıktan sonra bir anlamı yok. Bence sağ stoperimiz vardı. Bir tane de aldık Eras'tan. İki de 19-20 yaşında. Hadi oynat bakalım hangisini oynatacaksın. Hadi. Oynat bakalım. Oynatamazsın. Oynatma cesareti olması lazım. Hatta şöyle diyelim, cesareti deyip de sanki antrenöre bir şey gönderiyormuş gibi olmasın. Yarışmacı bir takımın içerisine bunları sokmak zor. 10 tane böyle aynı ayarda istim üstünde olan bir takım oldu da sokarsın. Benim Trabzonspor'a girdiğim gibi. Ama şimdi birkaç tane yerin eksikken gençlerle burayı toparlarım diye düşünürsen zor oluyor. O bir rizikoya girmek için çok sıkıntı olması. Yani rizikoya girecek antrenörün Trabzonspor'da 10 yıllık anlaşması lazım, yapması lazım ve asla gönderilmeyeceğini kim ne derse desin. Taraftar baskısı bilmem ne var. Erdem buradasın kardeşim. Anormal bir tazminat maddesi de koyacaksın. O adam bunu oynatır. Günlük, bir yıllık, 2 yıllık olan insanların oynatması zordur. Şimdi gelelim asıl konuya. Arkadaşlar, Umut Bozok iyi falan, Emirhan Ayıya falan bir değişiklikler yapılıyor, açık aranıyor falan filan bilmem ne. Ama bence bütün bunlarla uğraşacağına Trabzonspor Artem Doybak, Artem Doybak'ı alması lazım arkadaşlar. Şimdi Ukrayna'da şöyle bir şey varmış okuduğum gazetelerden okuduğuma göre. Yani Ukrayna'da hükümet olarak Ukrayna halkının, Ukraynalıların morali bozulmasın diye futbolcuların ülkeyi terk etmelerini çok sıcak bakmıyorlarmış. O yüzden hani belki bir şey olabilir mi olmaz mı ama çok iyi futbolcu. Ve biz nedense bizim şansımıza Charlotte sol ayaklı, Cornelius sol ayaklı, Artem de sol ayaklı. Bu sol ayaklı ama bu daha süratli. Yani Artem'i mesela diyelim ki bir futbolcu aldık. İşte iyi ucuza aldık 700 bin euro. Ötekine 500 bin euro. Ötekine 2 milyon euro. Aa, hiç vermem. Üçünü birden toplanın bu Artem'e veririm arkadaşlar. Bu Artem iyi futbolcu. Bizim ilacımız Trabzonspor ileri taşıyacak. Bu sene bir şampiyonluğu da yaşatacak ve katkıda bulunacak futbolcu kardeşimiz. Vallahi. Onu alırlar. Siki almak için uğraşıyorlar. Çok büyük iş yaparlar. Çok. Trabzonspor takımını arkadaşlar size de söylemiştim. 7. haftadan sonra geçen sene Fener maçından sonra toparlanmıştık. Yine aynı şekilde olacak. Böyle moralinizi bozacak, soğuk savaşı kaybettirecek yazılara çok bakmayın. Kendi futbolcunuza, kendinize hizmet etmiş, o kutsal formaya giymiş futbolcularınıza bizi satıyor, defolsun gitsin, bunlar çöptür, bilmem nedir, daha ağır şeyler söylüyorsun da söylemeyin. Söylemeyin. Yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz deyin. Mesela Abdülkadir'e çiçek verin. Abdülkadir sahaya çıktığı zaman alkışlayın. Sen çocuksun, bir yanlış yaptın, daha iyi olacaksın falan deyin. O bunu anlarsa anlar, anlamazsa herkes takarız sepeti koluna, herkes gider kendi yoluna. Bu genç çocuklara verdiğimiz eğitim ne verdi ki ne istiyoruz arkadaşlar? Biraz ona bakmak lazım. Ne verdin de ne istiyorsun? Öğreteceksin. Saygı öğreteceksin, sevgi öğreteceksin. Efendim Trabzonspor'un büyüklüğünü öğreteceksin falan. Yani her şeyi aileden beklemeyeceksin. Biraz da sen öğreteceksin. Oturmasını, kalkmasını öğreteceksin. Su içmesini öğreteceksin. Sabah kahvaltılarına zamanında gelmeyini öğreteceksin. Akşam yemeklerini ileri almamayı öğreteceksin. Yani kulübün bir disiplini olacak. Bu disipline herkes uyacak. Herkes.
Müslümanı da uyacak, Hristiyanca olacak, Protestan da uyacak, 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 uyacak. Alıyorsan, gol attığın zaman sen ellerini açıp Allah'a dua ediyorsan o da haç çıkaracak. Bunlar artık dünya, global dünyada bunlar normal şeyler arkadaşlar. Bu normal şeyleri hepsini öğretecek. Futbolcu arkadaşlarımız İngilizce öğreniyor, Almanca öğrenecek, Fransızca öğrenecek. Öğrenecek çünkü onlar geliyor, biz gidiyoruz. Şimdi Ahmet Can'ın birazcık dil bilimi olması ona orada çok büyük katkıda bulunmaz mıydı? Bulunurdu tabii. Şimdi öğrenecek. Yaşı genç, daha erken, daha çabuk öğrenir. Kimseye uymayın arkadaşlar. Bakın futbolcu kardeşlerime de söylüyorum burada. Günün sonunda hesapta kaç lira para varsa öyle yaşarsın. Oynamışsın, oynamamışsın, iz bırakmışsın, bırakmamışsın bilmem ne. Hesapta para var mı? Aileni nasıl yaşama alıştırmışsan futboldan sonraki yaşamına da aynen onunla devam edeceksin. Buradan size bir abi nasihatı vereyim. Futbolu bıraktığın zaman sudan çıkmış balığa dönüyorsun. Futbolcular niye kilo alır biliyor musun? Ben de dahil olmak üzere arkadaşlar. Hayat da budur. Siz maçlarda 5000'den 10.000 arası en aşağısı 5000 kalori harcıyorsunuz. Ter döküyorsunuz. İdmanlarda bu 5000 kaloriyi atıyorsunuz ve 5000 kaloriyi alıyorsunuz. Atıyorsunuz, alıyorsunuz, atıyorsunuz, alıyorsunuz. Aldığınız gıdalarla ve verdiğiniz hizmetlerle. Vücut atmaya ve almaya alışık hale geliyor. O yüzden adele oluyor ve şişmanlamıyorsun. Peki biz niye şişmanlıyoruz? Futbolu bıraktıktan sonra. İlk günlerde belki ya işte halı saha falan filan ama rahatlık, o şöyle kalkmıyorsun, etmiyorsun, idman yok, bilmem ne yok. 2000 kalori atıyorsun, 5000 kalori alıyorsun. Her gün 3000 kalori içeridesin. Bir müddet sonra adaya bakıyorsun ki yanacıkların dolmuş, göbeciklerin ileri çıkmış. Ya bana ne oluyor diyorsun, böyle biraz dikkat edeyim diyorsun. Ama futbolcu futbol hayatında 5000 kaloriyi atıp 5000 kaloriyi almak için yediği için, ya bu mide o yemeği istediği için futbolu bıraktıktan sonra onu yemek zorundasın çünkü alışmışsın. Ama atamıyorsun. Çünkü rahatlık. Rahata alışmak kolay. Hemen rahata geçersin. Futbol da böyledir. Paranın nereden kazanıldığını bilmezsiniz siz. Paranın nasıl toplandığını bilmezsiniz siz. Siz maç primleriniz size verirler transfer taksitinizi futbolculara 500 bin euro, 700 bin euro, 200 bin euro falan. Siz bu parayı alırsınız. Hemen bankaya yatırırsınız. Ertesi günü gelirsiniz yönetici. Serdar abi efendim evladım primler ne zaman alacak, param yok. La, dün aldın ya parayı. O para, alınan para bankaya gitti. O para hala sendeki para ister. Futbolcu. Sendeki alacağını ister.
Primleriniz yüksek. Haddinden fazla yüksek. Ben olsam vermem bu kadar prim. Açık ve net söyleyeyim. Aldığınız paralar yüksek. Bunları 20 yaşındasın, 23 yaşındasın, 33-35'e kadar oynanıyor. Ama bazen 33-35'e kadar oynuyorsun ama çok hakaret yiyorsun. Gerek kalmıyor. Bunları koyun bankaya. Yatırın bankaya. Hatta ve hatta arkadaşlar hangi bankaya? Trabzon'da top oynuyor musunuz? Trabzon'daki bankaya yatırmayın. Çünkü buradaki çalışanlar o senin hesaptaki paranı biliyorlar ve bunu ya adamın parasına bak, şunun parasına bak. Çünkü kendinde yok ya. Dedikodu oluyor. Bunun hayrı da olmuyor. Başka şehirlerdeki bankalara gizli yatırın. Gizli. Bilmesinler. Futbol oynuyorken paranız var. Doğrudur. Ama haftanın kaç günü kamptasınız, maçlardasınız, eve bile zor gidiyorsunuz. Arabaya giyme bile ihtiyacınız yok. Lüks arabalar almayın, paraları bunlara yatırmayın arkadaşlar. Normal insanların böyle geçtiği zaman ya buna bak ya, bu kadar parası var, bu paraya biniyor. Öyle desin. Öbür türlü diyor ki vay şerefsiz diyor. Paraya 23 yaşında, 25 yaşında göm, top ayağını vur. Oynayacaksın lan diyor. Bu kadar parayı aldım diyor. Adam aslında senin arabana koyduğun benzin deposuna verdiğin o parayla adam evini geçindiriyor. Ona konuşuyor aslında. Zenginliğini yaşaman için zengin mühitte olman lazım. İnsanların karnının doymuş olması lazım. Dostlarım, yani futbolculara bunları nasihat olarak anlatıyorum. Yatırım yapın. Günün sonuna bakın. Şey yapmayın. Oynatmış, oynatmamış. Ben de oynatılmadığım zaman hep arıza çıkarmış ve ceza yemişimdir. Fark etmez. Hayat geçiyor. Dün 17, bugün 23. Yarına bitti. Eski futbolcu. Necati Özçağlayan futbolu bırakmış. Yani insan böyle oluyor yani. Bir gün evvela gidiyorsun bir yere, ben de dahil. Diyorsun ki merhaba, ben bakıyor sana, buyurun beyefendi diyor. Diyorsun ki Trabzonspor'un futbolcusu Serdar Bali diyorsun mesela. Aa abi merhaba falan diyor. Futbolu bırakıyorsun ya ertesi günü. Ertesi günü aynı bankaya aynı adama gidiyorsun. Bakıyor ya buyurun beyefendi diyor. Ben Trabzonspor'un eski futbolcusu Serdar Bali diyorsun. Ya bir gün evvel bıraktın. Eski futbolcu. O önüne bir gün eski gelecek. Hayat devam ediyor. Ama karakterinden vermemek için, ödün vermemek için, dik durmak için, aileni iyi geçindirebilmek için bankadaki hesabınızda para olması lazım ve kimseye yedirmemeniz lazım. Çünkü alıştığınız bir yaşam tarzı var. Bugün kazanan büyük paralar yarına gelmeyecek. Oradan yürüyün, büyük para kazanıyorsunuz. Kavga etmeyin, oynamış, oynamamış ne olacak? Bir tanesi Gitti. Kayseri bir yere gitti. Oynamıyor görüyorsunuz. Oynuyor mu oynamıyor bilmiyor. Niye? Galatasaray maçında 5 dakika oyuna sokmuş da bilmem ne etmiş. Hatta Galatasaray maçında. Bir tanesi oynamam demiş. Yok, gerek yok ya. Profesyonel bir futbolcu son salisede bir oyuna sokulsa gir. Sen gir. Seni sokan utansın. Arkadaşlar. Nereden nereye geldik? Trabzonspor Artem'in üstünde durması lazım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Savunmada, orta sahada çok sıkıntımız yok. Hatta fazlamız var. Bakasetas çok değerli bizim için. İleri hamle yapan, kaleye şut atan, gol yolları arayan tek adamımız. Hamşik olsaydı bilmem ne. Demeyin Hamşik olsaydı. Olmuyor arkadaş. 35 yaşındaki insanın adalesi iyileşmiyor. İyileşmiyor. İyileşsin. Hamşik 2-3 maç oynar tekrar olur. İnşallah olmaz ama adele eskimiş. Bak Perez'in resmi var bugün sekerek gelmiş. Geçmiyor. Yaşlı adeleler. Kendine ne kadar bakarsan bak. Trabzonspor Hamşik'ten nasıl faydalanacak futbolcular? Onun karakterine, onun yaşam tarzına bakacaklar. Ondan örnek alacak. Bizim genç 15, 16, 17, 18, 20 yaşındaki futbolcularımız. Ben mesela U19 takımında futbolcu arkadaşlarımız var ya, oynuyorlar. U19 takımında 2 senedir 18, 19, 20'de oynayanı daha idmana çıkarmam. Niye? 18 yaşında Trabzonspor'a sıçrayamayanın Trabzonspor'da bir daha bakılmasına gerek yok. Başka takımlara gidip futbol hayatlarını devam ettirmeleri lazım. Orada iyiyse alırız onları. Herif 18 yaşında Beşiktaş, Belçika, Hollanda maçında, Hollanda şeylerinde oynuyor arkadaşlar. Dostlarım, gideni güzel göndereceğiz, gelene hoş geldi diyeceğiz. Gidene kötü demeyeceğiz, gelene havaalanında omuzlara almayacağız. Üçüncü dünya ülkesi pozisyonuna düşmeyelim. Gelen parasını alarak geliyor. Alkış falan filan omuzlara alıyorsun, sonra ona hakaret ederek gönderiyorsun. Olmaz. Bunları değiştirelim. Kimse değiştirmiyorsa biz Trabzonlu olarak, Trabzonsporlu olarak değiştirmemiz lazım. Sağ olun. Taraftarlar elinden geleni yapıyor. Her zaman, her yerde Trabzonspor'un yanındalar. Ama bu tip yorumları da yapmayın. Arkadaşlar, gelen para çok, giden para çok. Sonunda bir bakacağız. Dalga çekiliyor, vuruyor. Dalga çekiliyor, vuruyor. Dalga bir dursun. Denizin üstünde ne kadar talaş kalmış size anlatacağım. Geleni gideni dengeyi falan filan dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.